Hepinize selamlar, merhabalar, kucak dolusu sevgiler, saygılar arkadaşlar. Orlando, Florida'dan ben Başar, Şef Başar. Sizlerle birlikte uzun bir süreden sonra tekrar buluşmanın keyfini yaşıyorum. Heyecanlı yaşıyorum. Uzun bir süredir video atmıyordum. Kendi işlerimden dolayı, alışma sürecinden dolayı vesaire Amerika'da hayat gerçekten sanıldığı kadar, izlediğiniz kadar kolay değil. Ve alışma süreci, yeni eve taşınma süreçleri vesaire, ondan önce yaşanılanlar vesaire vesaire derken uzun bir süre YouTube'u boşlamış oldum. Ama ve lakin bomba gibi bir videoyla şu an geri döndüm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Amerika'daki şef maaşlarını konuşacağız. Saatlik kazançlar ne kadar, aylık kazançlar, bu kazançların yıllığa vurumu ne kadar oluyor, yıllık kazançlar ne kadar oluyor, kademeleriniz yükseldikçe ne kadar maaşınız yükseliyor vesaire, hepsini bunu videoda konuşacağız. Tabii ki para konuşacağız. Parayı da şöyle gösterelim, sakın yanlış anlamayın. Herhangi bir şekilde görgüsüzlük olarak adletmenizi istemem. Tamamen belki de sizi motive eder ve tabii ki para konuşacağız. Para burada. Konuşacağımız para burada. Farklı bir şey değil. Sadece rengi değişik, basılan yeri değişik, ismi değişik. Para her yerde para arkadaşlar. Ama elimde tutmuş olduğum doların gücü dünyanın her yerinde geçerli. O yüzden şimdi başlangıçta arkadaşlar şunu bahsedeyim. Biliyorsunuz ki Amerika büyük, kocaman bir kıta ve birçok farklı eyaletin birleşiminden oluşuyor Amerika Birleşik Devletleri ve her eyaletin kendine has kuralları var, kendine has bir demografik yapısı var ve tabii kendine has bir kazanç sistemi var arkadaşlar. Yani saatlik kazançları var. Buna minimum wage deniyor. Yani biz nasıl Türkiye'de asgari ücret diyorsak minimum wage Amerika'da asgari ücret saatlik ücrete tabi olarak geçiyor. Her eyaletin saatlik ücretleri farklılık gösteriyor. Ben size bu videoda şu anda Florida eyaletinin Orlando şehrini anlatacağım. Buradaki yaşamı, buradaki minimum wage'i baz alarak konuşacağım. Herhangi bir farklı bir eyalette tabii ki çok daha farklıdır. New York'tan tutun Washington'a, Ohio'ya, Alabama'ya vesaire, Georgia, bir sürü farklı eyalet var. Ve bu eyaletlerin dediğim gibi her biri farklılık içeriyor saatlik ücretler konusunda. Lütfen bu videoyu izlerken Florida eyaletini baz aldığımı bilerek izlerseniz daha sizin için yararlı olur. Evet arkadaşlar, 3 aydır buradayım, Orlando'dayım. 4. ayıma giriyorum. Şef olarak mutfakta koskocaman bir otelde çalışarak ne kazançlar elde ettim, saatlik ne kadar kazanıyorum, ne işler yapıyorum, bunları size bahsediyorum. Şimdi Fight. Görüyor musunuz? Böyle ağzınıza kürekle vururum. Bazı insanlar var, böyle ağzına kürekle vurasım var. Çıldırtmayın beni. Mutfaktayım. Bak son saatler eve gideceğim. Yoruldum, bıktım, sıkıldım. Ama para böyle kazanılıyor. Para böyle kazanılıyor kardeşim. Para böyle kazanılıyor. Dolarları sayarken iyi başarcık. Dolarları sayarken iyi değil mi? Bak ağzını kürekle vur. Evet arkadaşlar, tabii ki şu an bildiğiniz üzere ben bir otelde çalışıyorum ve gerçekten devasa bir otel. Bakın büyük veya kocaman kelimelerini kullanmıyorum. Devasa bir otel. Gerçekten çok fazla oda var, çok fazla yatak var ve çok fazla insan sirkülasyonu var. O yüzden günde yaklaşık 3000, 4000, 5000 kişiler aynı anda birlikte grup halinde check-in, check-out yapabiliyorlar. Ve tabii ki bu da aslında daha çok saat çalışmak adına bir nevi avantaj ama tabii ki gerek fiziksel olarak yorgunluğunuz gerekse sosyal hayatınıza ayıracak vaktinizin olmaması en büyük negatif, olumsuz yanlarından biri. Ama tabii ki buraya bir hedef uğruna geldim şahsen. Bu hedefimin de üzerinde durmaya çalışıyorum. Hedeflerimi gerçekleştirmek için çalışıyorum ve gayet de memnunum. Kazançlarım da çok şükür şu ana kadar gayet iyi gidiyor. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar, dediğim gibi Florida'da şu anki minimum wage 10 dolar. Arkadaşlar 10 dolar. Yapın, minimum size ödemeleri gereken para miktarı 10 dolar ama şu anda bulunduğum lokasyonda Orlando'da buradaki insanların, burada yaşayan insanların %85'i 90'ı turizm ile bağlantılı işler yaptığından dolayı büyük otellerde turistlere hizmet ettiklerinden dolayı isterse bu ön büro olabilir, isterse kat hizmetleri olabilir, isterse servis olabilir, isterse mutfak olabilir. Fark etmiyor. Doesn't matter. Burada otellerde çalıştığınız andan itibaren tabii ki eliniz ayağınız iş tutuyorsa, yüzünüz gözünüz temizse, insanlarla iletişiminiz iyiyse gerçekten yüksek miktarlarda para kazanmak hayal bile değil. Çünkü otellerde normalde 10 dolar olan saatlik ücret otellerde direktman 15 dolara çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten bulaşıkçılık mı yaparsınız? Efendime söyleyeyim.
Yani en böyle zor işleri bile yapsanız, temizlik işi bile yapsanız 15 dolardan başlıyor saatliği. Ben bugün size bu videonun konusunda tabii ki şef maaşlarından, aşçı maaşlarından bahsedeceğim için kendi saatlik ücretimi de söylemek istiyorum arkadaşlar. Kendim şu an 17 dolar saatlik ücret ile çalışıyorum. Günde yaklaşık 9-9,5 saat aktif olarak çalışıyorum. Haftanın 2 günü izinli şekilde çalışıyorum arkadaşlar. Bazen bu 6 gün çalışıp bir gün izin yapıyorum. Ama tabii ki yoğunluğuna göre değişiyor otelin. Bazen yoğun olmadığı zamanlarda da haftanın 4 günü çalışıp 3 günü tatil yaptığımız zamanlarda oldu. Ben şu an J1'ım arkadaşlar. Aslına bakarsanız en çok işi yapıp en az parayı alan insanım. Çünkü şu anki sistemde sadece mevsimlik işçi olarak gözüküyorum. Yani bu kağıt üzerinde böyle gözüküyor ama ben işe başladığımdan itibaren, işe başladığım günden itibaren sanki orada aylardır, yıllardır çalışan bir employee'miş gibi direktmen istasyon sahiplendim. Kendime ait bir istasyonum oldu. Kendime ait yapmam gereken çizelgeler oldu vesaire yükümlülüklerim oldu. Benim de kendime ait sorumluluklarım var çalıştığım yerde. Tabii ki belli bir şefe bağlıyız. O şefin bağlı olduğu başka biri var vesaire vesaire. Ama genel olarak en alt kademede bile olsam, en az parayı bile alsam bile benim de kendime has sorumluluklarım var yerine getirmem gereken. Ama ve lakin biz money konuşacağımız için bunları geçiyoruz. Hiyerarşi miyerarşi boş verin. Statünüz ne olursa olsun, eliniz bıçak tutuyorsa 15 dolar paranız cebinizde, mutfakta çalışarak 15 dolar minimum kazanabilirsiniz arkadaşlar. En düşük işi yapsanız bile mutfakta çalışan 15 dolardan aşağı çalışan kimse yok arkadaşlar saatlik olarak. Ve kademeniz yükseldikçe kısım şefliğine yükseldiğiniz zaman veyahut sos şef olduğunuz zaman arkadaşlar 25 dolardan başlayan ücretler çok rahat kazanılabilir. Bonus olarak ekleyeyim, executive şefler arkadaşlar. Yani en top insanlar, mutfaktaki hiyerarşi sistemindeki en top insanlar, en üstteki şefler yaklaşık 35 ile 40 dolar arası saatlik ücretleri var. Amerika'daki şef maaşları, saatlik ücretleri bu şekilde. Orlando şehrini baz alarak size bu videoyu yapıyorum. Ama farklı bir yerde bu farklılık gösterebilir. Hatta ve hatta Florida'nın içinde farklılıklar gösterebilir. Çünkü Miami'si var, Orlando'su var, Jacksonville'ı var, Tampa'sı var. Birçok farklı bölge var arkadaşlar ve her bölgenin kendine ait bir hareketliliği var, insan hareketliliği var.
Şu an bulunduğum Orlando'da genellikle tema parkları vesaire, Disney World, Universal Studios gibi tema parkları olduğundan dolayı daha farklı bir turizm kafası dönüyor ama Miami'de daha farklı bir turizm kafası dönüyor. Tampa'da farklı bir turizm kafası dönüyor ve tabii ki oradaki yaşam stiline göre de, hayat pahalılığına göre de maaşlar düzenleniyor. Başlangıç seviyesinde bile 15 dolar çok net kazanabilirsiniz. McDonald's'ta çalışanlar bile şu an 15 dolar saat ücret alıyor arkadaşlar. Daha bundan ötesi yok. McDonald's'ta çalışıyorsunuz yani. Hani patates kızartıyorsun, bir şey yapıyorsun, yerleri süpürüyorsun. Bu yani hamburger yapıyorsun. Dostum çok basit yani 15 dolar kazanabilirsin. Tabii ki Türkiye'de saatlik ücret bizim olayı yok. Maalesef ki aylık ücret oluyor. Yani artık siz saatlik ücretleri hesaplayıp aylık ne kadar kazanç oluyor, yıllık ne kadar kazanç oluyor, kendiniz bunları hesaplayabilirsiniz. Bugünkü videoda benden bu kadar. Umarım sizlere güzel bilgiler vermişimdir. Bir nebze olsun sizleri buralara gelmeniz için motive etmişimdir. Bu kanalı kurmamdaki en büyük amaç zaten sizlere doğru bilgi verebilmek. Çünkü ben buraya gelirken yararlanabileceğim bir kaynak yoktu. Eğer ki buraya gelecek arkadaşların bir kaynağa ihtiyacı varsa benim videolarımı izledikten sonra herhangi bir fikir canlanıyorsa kafanızda ne mutlu bana. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Keyfiniz bol olsun. Görüşmek üzere Orlando, Florida'dan. Peace.